Isparta Altın Yapı'dan bütün takipçilerimize günaydınlar. 2020 yeni sezon yaz hazırlıkları kapsamında bağlantısını yapmış olduğumuz seramik fabrikalarından yeni model, yeni sezon ürünlerimiz gelmeye devam ediyor. Bugün de Graniser Seramik'ten 60'a 120 modellerimiz şubemize geldi. Yeni sezon, yeni seri 60'a 120 granit modellerimiz. Renk seçenekleri beyazın tonları, gri'nin tonları, siyahın tonları, kahvenin tonları. Birinci kalite ürünler, ekonomik isteyenlere ikinci kalite ürünler, üçüncü kalite ürünler, endüstriyel ürünler seçeneklerimiz mevcut. Ebat olarak bütün ebatlar mevcut. 60'a 120, 60'a 60, 30'a 60, 45'e 45, 15'e 90, 15'e 60, 25'e 72,5, 25'e 50, 33'e 33. Taban için, duvar için bütün ölçülerimiz mevcut. 2020 model yeni sezon, yeni seri fayans, seramik, porselen, granit, karo, tezgah arası, tezgah üstü modellerimizi yerinde görebilmeniz için cezaevi arkası Davraz Mahrukatçılar Sitesi 2. Sokak Altın Yapı'ya şubemize bekliyoruz. Tüm takipçilerimize hayırlı sabahlar dileriz.